Sen bu evde olmayan tek şeyi nasıl istedin acaba ya?
Dur. Yok. Yani. Ha.
Ha ha. Bunlardan biri mi?
Değil.
Arkadaş bu ne oralet aşkıymış ya?
Çok seviyorum. Oo, dur, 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 dur.
Ne oldu?
Olmaz. Bu, bugün olmaz.
Ne, ne istemiyor musun?
Hayır. Yani evet. Yani istiyorum, istiyorum ama bugün değil.
Ne, ne diyorsun?
Ya işte bugün olmaz. Hani başka bir gün çok isterim. Ama bugün değil. Tamam, ben zaten bunun için gelmedim buraya. Yani, yani biz, biz böyle küsmüştük falan. Ben bu, bunun için geldim bugün buraya.
Hı.
Bunun için gelmedim. Evet.
Hadi lan oradan.
Evet.
Hadi lan oradan.
Ne bu? Ben bugün bunun için buradayım bugün.
Hadi be. Ceylan içeride uyuyor. Devin yenge de fotoğraftan beni kesti oluyor demiyorsun da ben bunun için geldim diyorsun.
Ya he yani içeride Ceylan uyuyor.
<laughs>
Fotoğraftan Devin yenge beni kesti oluyor. Oldu mu?
Oldu.
Ol.
Oldu.
Ol.
Oldu. Oldu.
Evet. <laughs> Ceylan uyanmadan çıkarım ben o zaman.
Tamam.
Hı.
Eko.
Hı.
Ee, sen bu kahve teklifinin ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Peki sen oralet ne demek onu biliyor musun?
Hayır.
Ha, bu işte.
<laughs>
Ya. <laughs>
Hı.